Efendim iyi sabahlar, günaydın. Bugün altı Ekim Perşembe, saatler dokuz otuz. Sağlığına özen gösterip bu konuda Türkiye'nin en yetkin isimlerinden en doğru ve en güncel bilgilerini öğrenmek isteyenlerin programı Sağlık Merkezi'ne hoş geldiniz sevgili seyircilerimiz. Evet sevgili seyircilerimiz, dünya giderek kısırlaşıyor. Türkiye'de bundan nasibini alıyor. Sağlık Merkezi'nde bu sabah infertilite yani kısırlık tedavisini, tüp bebek tedavisini konuşacağız ama öncesinde yapılması gereken testler var. Arınma dönemi var. Beslenmeye dikkat edeceğiz. Toksin maddelerin vücuttan arınmasına dikkat edeceğiz. İşte bütün bunları deneyimli tüp bebek uzmanı değerli hocam Profesör Doktor Süha Sönmez'le birazdan canlı yayınımızda konuşuyor olacağız. Günümüzde her yıl kırk ila elli bin çift yardımcı üreme yöntemleriyle çocuk sahibi olabiliyor. Dünya Sağlık Örgütü dünyada obezite ve kanserden sonra kısırlığın en önemli sağlık sorunları arasına girdiğini açıklarken, tüp bebek tedavisinde yüz güldüren gelişmeler yaşanıyor. A'dan Z'ye tüp bebek tedavisini Profesör Doktor Süha Sönmez Sağlık Merkezi izleyicileri için anlatıyor. Evet hanımlar, beyler, efendim uzun yıllar çocuk özlemi belki duydunuz. Belki birçok tedavi oldunuz. Belki hala sebebini bilmiyorsunuz. Belki para biriktiriyorsunuz tedavi için. Hepsini konuşacağız değerli hocam Süha Sönmez'le. Bizleri aramak isterseniz sıfır beş otuz sıfır kırk yetmiş sıfır beş ve sıfır altıyı tuşlamanız kafi. Bakalım bugün Türkiye'nin hangi illeri yayınımızı izliyor olacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ediyorum. Bilmiyorum doğru mu ifade ettim, yanlış mı ifade ettim. Ben özellikle bu yayınları çok önemsiyorum. Çünkü yayınlarımızı arayıp hüngür hüngür ağlayan, ben senelerdir uğraşıyorum olmayacak mı diyen anne adaylarımız var.
Çok doğru. Evet.
Değil mi?
Evet, maalesef.
Şimdi tedaviye giderken o yol haritasını belirlemek sanıyorum çok önemli. Hazırlık dönemi.
En az en az tedavi kadar önemli.
Değil mi?
Tabii çok önemli. O hazırlık dönemi çok önemli. Mesela biz e, böyle bir hastamızın günde litrelerce bu gazlı içeceklerden içtiğini öğrendikten sonra ancak çocuk sahibi olmasını sağlayabilmiştik.
Hı hı. Ee, ha, sırf sebep bu muydu?
Sırf sebep bu. Bunu kestik ve ondan sonra hakikaten canlı bebek verebildik eline. Yoksa e, onun dışında e, bebekleri oluyordu ve ölüyordu. E, metabolik sendrom denip geçiliyordu. Soruşturma esnasında, yani bu hazırlıkta acaba niye böyle oluyor diye sorarken sorarken bunu fark ettik ve e, evet, iki iki buçuk litre içiyormuş.
Ee, ha. Kaç litre içiyormuş hocam?
E, ve e, bunun zararlarını biliyoruz zaten. Kafeini gebelikte hiç önermiyoruz biz. E, kahve yasak ve kafein, bu gazlı içecekler kafein barındırıyor biliyorsunuz ve yüksek miktarlarda barındırıyor.
Kahve yasak. O da barındırıyor.
O yüzden bunları e, önermiyoruz. Ama tabii maalesef tadı güzel. E, herkes <laughs> severek içiyor bunu.
Eyvah eyvah. Kilo da aldırıyor.
Kilo da aldırıyor tabii ki. Bu da çok önemli bir konu. O yüzden e, böyle bir hastamızda hazırlık döneminde, yani soruşturmalarım sırasında e, bunu tespit ederek e, hastanın şu anda bir canlı çocuğu olmasına vesile olduk.
Hı. Hocam yanlış mı biliyorum, tam o gazlı içeceklerden giderken erkek kısırlığında da bu sanıyorum e, kutulardaki meşrubatlar, bu da etkili oluyor diye bazı kaynaklarda belirtiyor.
Evet, tabii. Tabii ki yani mesela daha önceki programlarda da konuşmuştuk sizle, ağır metal e, zehirlenmesi dediğimiz bir konu var.
Hı, hı, hı.
Hepimiz aslında bunun içindeyiz ama birçoğumuz farkında değiliz. Her yerden bu ağır metalleri vücudumuza alıyoruz ve bu ağır metaller özellikle de gonad hücrelerinde, yani kadındaki yumurtada ve erkekteki spermde çok olumsuz etkilere yol açıyor.
Alıyoruz.
Nedir bu ağır metaller? İşte sigaradaki kadmiyum mesela ağır metaldir.
Hmm.
Tabii e, nikel ağır metaldir. Mesela çikolatanın içinde çok fazla var.
Evet.
Hiç e, tahmin edebilir misiniz?
Ağır metal.
Evet ama var.
Hmm.
Çünkü onun öz içinde var bu, yani yapısında olan bir şey bu. E, ağır metal var. İşte civa var birçok gıdalarda. Yine e, e, böcek öldürücüler ağır metaller içeriyor.
Tarım ilaçları.
Çünkü tarım ilaçları, eğer meyveleri sebzeleri çok iyi yıkamadan yerseniz e, bunların içerisinde var. Ve bu ağır metaller gerçekten e, hem erkekte spermlerin dölleme kabiliyetini azaltıyor, hem de kadındaki yumurtanın döllenme yeteneğini azaltıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlardan mümkün olduğu kadar uzak durmaya çalışmak lazım. Ben hastalarım işte bırakın şu sigarayı bu hazırlık döneminde derken aslında geri planda bu kadmiyumu düşünerek söylüyorum ben bunları ama tabii e, maalesef sigara da bu gazlı içecekler gibi e, bu ülkenin e, ciddi sorunlarından bir tanesi.
Hı. Evet. Hı. Peki hocam, şimdi hazırlık dönemi şüphesiz kadından kadına fark ediyordur diye düşünüyorum, değil mi?
Evet, evet, evet tabii.
Şimdi Türkiye'de artık evlilik yaşları metropolde de, hatta belki de işte atıyorum bir Adana'da, Bursa'da, orada bile otuz üçlere otuz beşlere kadınlar da geldi.
Evet,
E, dolayısıyla anne olma yaşı biraz geriye attı.
evet.
Bu biraz kısırlık sebebi de zannediyorum.
Biraz değil, epeyce bir kısırlık sebebidir.
Hmm.
Mesela biz e, üniversitedeyken öğrencilere anlatırken iki önemli kısırlık sebebinden bahsederdik. Bir tanesi ileri yaşta evlenmek, diğeri de evlendikten sonra çocuk yapmayı ileri yaşa bırakmak.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Yani genç yaşta evlenebilir ama korunursa uzun süreler, çocuk yapmayı ertelerse o da yine bir ciddi kısırlık problemidir aslında.
Evet. Hı.
Neden? Çünkü evlendikten sonra kadınlar yılda iki veya üç defa enfeksiyonlara yakalanabilirler. Bu çok doğal.
Ve her enfeksiyon e, o hastanın, o kadının diyelim, e, fertilitesini yani doğurganlığını yüzde on iki oranda azaltır.
Hı. Oo.
Ciddi bir rakamdır bu. Her enfeksiyon. Hele de bu bizim akut P I D dediğimiz, yani ateşle, ciddi kasık ağrılarıyla seyreden bir enfeksiyon geçirmişse bu hasta, oran daha da artabilir.
Hı. Tamam.
O yüzden biz, ben hep söylüyorum bunu hastalarıma, hele de yeni evlenen birilerini yakalayabilirsem e, onlara mutlaka söylüyorum.
Hı. Hı. Hı.
Aman korunmayın, bir tane çocuk yapın, rafa koyun, ondan sonra ne yapıyorsanız yapın.
Yapın. Değil mi?
<laughs> Evet.
E, çünkü geciktikçe de
Yoksa eninde sonunda bize gelirsiniz. Yani bu bizim için iyi olabilir ama sizin için kötüdür. O yüzden e, evet.
hocam e, bir siz çok uzun yıllardır tedavi yapıyorsunuz tüp bebek hastalarını.
Evet.
Mesela bir yirmi yıl önceyle bugünü mukayese ettiğinizde hasta portföyünde ne değişti?
Evet.
Danışan portföyünde, hastada demeyeyim. E, ve oranlama yaparsak atıyorum yirmi yıl önce ayda kaç mesela siklusunuz vardı hamilelik?
Evet.
O, çünkü artıyor diyoruz ya, onu bir gözler önüne sermek için soruyorum size.
Kesinlikle artıyor. Çünkü program başında çok önemli bir şey söylediniz. Dünya gitgide kısırlaşıyor diye.
Kısırlaşıyor.
Hakikaten şimdi biz yirmi yıl önce erkekte mililitredeki <clears throat> sperm oranlarının yirmi milyon olduğu zaman bunu normal kabul ederdik. Oysa şimdi on beş milyonu normal kabul ediyoruz. Yani gitgide sperm oranları düşüyor. Özellikle erkeklerde bunu çok ciddi olarak görüyoruz.
Hı hı.
En önemli sebebi de bu yediğimiz içtiğimiz gıdalardaki koruyucu maddeler.
Hı hı.
Sigara, stres, ileri yaş evlilikleri. Mesela erkekte de yaş önemlidir aslında.
Hı.
Biz hep kadının yaşından bahsederiz ama erkekte de belirli bir yaştan sonra spermdeki anomali oranları, dölleme kabiliyeti azalıyor.
Şimdi tam böyle fırsat elime geçti.
Evet.
Hep kadınlarda konuşuyoruz. <laughs> Yaşlandınız, çocuk sahibi olmuyorsunuz. Hocam iki yıl önce bir haber okuduk.
Evet.
Ee, erkek yaşı ilerledikçe çocuk sahibi olsa dahi o spermdeki anomaliden dolayı zeka geriliği olabilir şeklinde böyle bir haber okuduğumu hatırlıyorum.
Tabii.
Biraz da tartışılmıştı. Böyle bir olasılık var mı sperm kalitesi düşerse?
Şimdi şöyle, zekayı çocuklar anneden alır. Yani evet, X'ten alırlar, Y'den almazlar.
Öyle mi?
Y'nin öyle bir şey kabiliyeti yok çünkü.
Aa.
O yüzden, <laughs> evet.
Erkekten almıyor mu çocuk zekasını? Bak sen.
Kadınlar o yüzden daha zeki. İki tane X X yan yana geldiği zaman tabii, evet, o yüzden e, bu böyledir.
Ee.
Ama erkeklerde yaş ilerledikçe sperm anomalileri artıyor.
Hı.
O yüzden de mesela biz bu ileri yaş hastalarda I M S I dediğimiz bir yöntem var.
Kullanıyorsunuz.
Kullanıyoruz. E, normal standartta spermler dört yüz kere büyütülerek seçilir. Bu I M S I yönteminde altı bin kere büyütülerek seçilir. Yani en iyi spermi seçmek için daha büyük büyütmeler kullanılır.
Hı.
Bu Daha iyi sperm seçmemize yol açar. Eğer kadının yaşı da biraz ileri ise, kadınların yaşı ilerledikçe seçicilikleri arttığı gibi yumurtaların seçiciliği de artıyor.
Hı. Hı. Hı.
Yani genç bir kadının yumurtası herhangi bir spermle döllenebilir.
Hı.
Ama yaşı ilerlemiş bir kadın çok kaliteli bir sperm istiyor.
Hmm. E, İlginç bilgiler veriyorsunuz. Hele şu zeka olayına evet kilitlendim. Hocam sokak röportajları yaptık biz.
Tamam.
Bakırköy'de İncirli Caddesi'nde bir sokak röportajı yaptık. Efendim lokasyonu da özellikle belirtiyorum. Ee, izlemek istiyorlar hanımlar. Efendim izleyelim bakalım hanımlarımız, beylerimiz tüp bebek tedavisi hakkında ne biliyor, neler söylemişler sağlık merkezine. Hanımefendiciğim, tüp bebek tedavisi Türkiye'de de çok yaygın biliyorsunuz. Sizin çocuğunuz var mı?
Var bir tane, on yedi yaşında, elinizden öper.
Allah bağışlasın. Peki mesela çocuğunuz olmasaydı ya da şu andan sonra anne olmak isterseniz ve olmazsa tüp bebek tedavisi yaptırır mısınız?
Ee, yaptırırım. Tabii eğer istiyorsam, olmuyorsa mantık icabı yaptırırım tabii ki.
Peki etrafınızda tüp bebek tedavisiyle çocuk sahibi olan var mı?
Var birkaç kişi, evet.
Efendim tüp bebek tedavisiyle ilgili ne biliyorsunuz?
Ee, ben iki kızımı da tüp bebekle doğurdum. Yani ikisinde de yeterince bilgimin olduğuna inanıyorum yani.
Şimdi iki kız derken kızımız kaç yaşında?
Bu yedi yaşının içinde. Bu da beş, altıncı ayına yeni girdi.
Dondurulmuş embriyo muydu?
Evet, bu kızımdan kalan dondurulmuş embriyo, yani bir nevi ikizi oluyor.
Ee, yedi yıl sonra.
Aynen öyle, yedi yıl sonra, yani tam altı buçuk yıl sonra bunu doğurdum.
Peki tüp bebek tedavisiyle çocuk sahibi olmak isteyenler, onlara ne söylersiniz?
Ya bence ilk önce etraflarına asla bakmasınlar. Üçüncü kişiyi kesinlikle aralarına sokmasınlar. Çünkü ben kendi etrafımdan biliyorum. Çok yakın olanlar saçma sapan sorular soruyorlar. İşte eşinden mi, senden mi? Hani başka bir yerden satın mı aldınız? İşte embriyoları, spermleri falan. Böyle saçma sapan sorular soruyorlar. Asla bir kere o, o konuda kulaklarını kapasınlar. Sadece eşleriyle, yani iki kişi arasında odaklı olsunlar ve asla ve asla pes etmesinler. Evlat sevgisi ya, başka bir şeye benzemez. Kimse için pes etmeye değmez yani.
Türkiye'de sizce güvenli yapılıyor mu tüp bebek?
Yapılıyor yani, yapanların memnun kaldığını duyuyorum uzaktan da olsa.
Peki şimdi çocuklara dönelim kameraya. Sağlık merkezine merhaba diyelim. Evet hocam izledik. Özellikle hanımefendinin o hani yedi yıl sonra diğer dondurulmuş embriyodan çocuk sahibi olmuş hanımefendi söyledikleri çok enteresandı değil mi?
Evet. Evet, evet. Evet, aynen öyle.
Hala böyle mi bakılıyor bu konuya?
Gitgide azaldı ama hala bu sorular geliyor. Mesela siz on beş yirmi yıl önce nasıldı diye sordunuz ya, o zaman bu sorular çok daha fazlaydı.
Hı.
Şimdi gitgide azaldı. İnsanlar daha çok e, artık rahat gelmeye başladılar. Ama şu var, mesela bizim ülkemizde istatistiklere baktığınız zaman yaklaşık bir buçuk milyon civarında e, kısırlık problemi çeken hasta olması gerekiyor.
Hı. Bir buçuk milyon.
Evet, ama yılda Türkiye'de yapılan tüp bebek sayısı kırk bin.
Hı.
Çok enteresan.
Evet, çok az. Ee, mesela Avrupa ve Amerika'ya baktığınız zaman her yüz yeni doğandan üç ila dördü tüp bebek yöntemiyle doğuyor. Evet, onlarda kısırlık oranı bize göre biraz daha fazla.
Hı.
Çünkü onlar hakikaten geç evleniyorlar ve geç çocuk sahibi olmaya çalışıyorlar.
Hı.
E nasılsa tüp bebek de var diye insanlar biraz daha rahatladılar.
Erteliyor.
Evet, tüp bebek yaptırırım, bir çocuk sahibi olurum diye.
Bakalım o da doğru mu? Onu soracağım ben size şimdi.
Efendim, evet, tabii onun da bir takım e, sakıncaları var.
Bir soracağım onu. Bir beyefendi hattımızdaymış hocam.
Tamam.
Dönelim bir. Efendim İstanbul'dan aradığınızı söyledi reji. Buyurun, günaydın.
Günaydın ablacığım. Ben İstanbul'dan aradım. Yaşım otuz dokuz. on sekiz yaşında evlendim. yirmi bir senede bir çocuk tedavisi görüyorum ama hiçbir sonuç alamadım. Ee, hangi doktora gittiysem dedi ölü geliyor diye. Ne yapmam lazım?
Hocam hanımefendinin yaşını da öğrenelim.
Ne?
Beyefendi otuz dokuz.
Evet. Muhtemelen eşi de gençtir çünkü on sekiz yaşında evlenmiş.
O, o hanım da otuz dokuz yaşında.
Aynı yaşta.
Aynı yaştalar.
Aynı.
Ee, problem hakkında bir bilgi verildi mi size?
Ee, bana dedi ki tedaviler gördüm, ilaçlar kullandım. Dedi ki
Beyefendi de söylüyor.
Ha.
e, ölü geliyor şeylerinden.
Evet.
E, ileride e, tüp bebek, tüp bebek tedavisi göründüğü zaman sizi gerek çağırırız ama bir sene de oldu tedavi göremiyorum daha.
Hı hı.
Peki, hoşça kalın. Efendim erkek kısırlığına ilişkin azospermi mi problem?
Sağ olun.
Öyle anlaşılıyor. Evet.
Ben de artık öğrendim yıllardır yayın yapmaktan.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Öyle görünüyor.
Evet, azospermi gibi görülüyor.
Hı.
Bunlar tabii en e, zor gruplardan bir tanesi. Ama bu tür hastalar olduğunda eğer T E S E yöntemiyle, daha doğrusu mikro T E S E yöntemiyle testislerin içerisinden sperm bulunabilirse bunların da e, çocuk sahibi olma şansları var.
Hı.
Ama anladığım kadarıyla herhalde orada da e, sperm iki senedir bulunamıyor, öyle anladım.
Hı.
Daha önce belki varmış ama şimdi o da bulunamıyor. Ama tabii tabii bizim öyle bir hastamız var.
Bir tane bile bulunsa yeter mi hocam bazen? Bir tane.
Hatta sizin programımıza da çıkarttık onu.
Ha evet, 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 evet.
Fikret Süha.
Evet, birlikte gelmişsiniz.
Evet.
Evet, doğru.
<laughs> Evet. O, o daha da ilginç. Ee, anneden de tek yumurta alabilmiştik. Babadan da bir tek tane sperm bulabilmiştik.
Yani mucize gibi bir şey bu.
Evet. O şekilde verdik ve e, çok şükür Rabbim de nasip etti ve hasta gebe kaldı. E, şimdi bu hastalar, bu azospermi hastaları için bir ümit ışığı var aslında.
Hı. Hı.
Ama henüz insan uygulamaları başlamadı bu kök hücre tedavileri meselesi.
Hı.
E, bunlar e, hayvanlarda başarılı olundu. Gebe de kaldı bu tür hayvanlar ama henüz e, tam istenilen e, seviyeye gelmedi. O yüzden insanlarda uygulamaya geçilemedi henüz.
Kök hücre tedavisi.
Evet. Bu kök hücreleri testisin içine enjekte ettiğiniz zaman bu testisler yeniden sperm üretebilecek.
Hı.
Mesela kalp dokusunda yapılıyor bu şu anda.
Evet,
kalp hücresi üretiyor. Diyelim kalp krizi geçirmiş, o doku ölmüş. Oraya kök hücre veriyorsunuz, dokuyu tamir ediyor.
Üreme hücrelerinde de kök hücre tedavisi hayvanlarda deneniyor.
Deneniyor, evet.
E bir on yıl sonra belki olur.
Zannetmiyorum, on yıla kalmaz.
Aa, süper.
Birkaç sene içerisinde belki de e, bu hastamız yaşı otuz dokuz, inşallah buna yetişir.
İnşallah da hanımlarda bilmiyorum nasıl olacak <laughs> durum.
Evet. Hanımlarda da şöyle, diyelim ki e, menopoza girdi ya da erken menopoz konusu çok önemli.
Hmm.
Bayanlarda yirmi yedi yaşında menopoza girmiş hastalarımız var bizim.
Çok var.
E, bunlar için de şimdi gene önceki programda da kısaca bahsetmiştik. E, o menopoza girmiş ve küçülmüş yumurtalıktan parçalar alınıyor.
Hmm.
Bu da henüz test aşamasında.
Ha. Türkiye'de henüz yapılmıyor ama gelecek diye biliyorum ben, değil mi?
Henüz yok. Böyle gebe kalan e, birkaç tane kadın oldu. Yani insanda deneniyor bu şu anda. Zannediyorum dünyada en son gittiğimiz kongrede bu Kapadokya'dakinde yirmi beş vaka yapılmıştı.
Evet, Tıjot. Ha, evet, evet, Tüp Bebek Kongresi'ne gittik, doğru.
Evet. Dünyada henüz böyle yirmi beş vaka var ama birkaç tanesi gebe kaldı. O yumurtalar vücut dışına çıkarılıyor. Over daha doğrusu yumurtalığın kendisi.
Hı.
Küçük parçalara ayrıldıktan sonra bunlar bir takım maddelerle muamele edilip tekrar tüplerin e, mukozası altına implante ediliyor ve orada siz dışarıdan yumurtlama uyarıcı ilaçlar verdiğinizde yumurta gelişebiliyor.
Yani bir tane yumurta bile
Evet.
rendelenerek diyeyim, çok sayıda yumurta elde edilmiş oluyor kadının üreme hücresinden.
Evet. Aslında yani menopoza girmiş, bunun anlamı şudur. Menopoza girmiş kadının yumurtası aslında bitmiyor. Yumurta var.
Hmm.
Ama bunlar dirençli yumurtalar, tedaviye cevap vermeyen yumurtalar. Yani altmış yaşındaki bir kadın yumurtasını da alıp inceleseniz içinde yumurta bulabilirsiniz.
Hmm.
Bu sonradan anlaşıldı. Eskiden biz yumurtaların bittiğini, bittiğini menopoza girdiği zaman yumurta bitiyor zannediyor.
Yok zannediyorduk, evet. Ama var.
Ama bitmiyormuş. Evet.
Müthiş, bilim inanılmaz bir noktada hocam.
Evet, bilim ilerliyor tabii. Devamlı çalışılıyor.
Hakikaten öyle. Van'a dönelim. Murşide Hanım hattımızda. Günaydın, iyi sabahlar. Van'a sevgilerimizi yollayalım.
Günaydın.
Buyurunuz ee, Nurşide Hanımcığım, buyurun.
Efendim. Ee, bir soru soracaktım hocama.
Buyurun.
Ee, benim beş yıldır ben evliyim, otuz sekiz yaşındayım. Eşim de otuz dört yaşında. Bizim çocuğumuz olmuyor. Ee, iki defa ameliyat oldu. Sperm sayısı sıfır dediler.
Hı.
En son İstanbul'da Çapa Hastanesi'ne gittik. Yüzde beş şans bize verdiler.
Hı.
Ee, tekrar deneyelim, denemeyelim. Hocama dedim sorayım bakın ne diyor.
Hiç çocuğumuz yok mu?
Hayır, hiç olmadı.
Allah inşallah nasip eder Nurşide Hanımcığım. Hoşça kalın.
Allah razı olsun.
Evet hocam, buyurun.
Sağ olun.
Şimdi tabii sizin de bahsettiğiniz gibi bu çocuk meselesi çok önemli.
Hı.
Ee, programda, e, röportajlardan birinde de söyledi. Yani çocuk sevgisi bambaşka bir şey.
Evet.
Etrafı dinlemeyin dedi. Hakikaten ben mesela dün böyle bir hasta vardı.
Hı.
Şansının yüzde bir olduğunu söyledim.
Yüzde bir demişler.
Evet.
Ben söyledim hastaya.
Ha, siz söylediniz.
Evet, yüzde bir şansı o kadar hakikaten. Tamam dedi hasta.
Açık ve net söylüyor musunuz hocam bunları?
Tabii tabii. Ben mutlaka tedavide o ön hazırlık aşamasından sonra bir veriler geliyor tabii bize. O verilere bakarak tahmini bir şans veriyoruz hastaya.
Söylemek mi gerekir peki?
Ben söylüyorum.
Gerçekçi davranmak lazım.
Ben söylüyorum. Tabii, tabii.
Boşa umutlanmasınlar diye.
Tabii ki. Yani yüzde birse yüzde bir, yüzde beşse yüzde beş, kırksa kırk, altmışsa altmış.
Doğru. Hı.
Bunu söylüyoruz. Hatta o bizim gene programımıza çıkardığımız kırk yedi yaşındaki hastaya da söylemiştim ben. Yüzde bir demiştim. Devam etti hasta ve bebek sahibi oldu.
O biri bile değerlendirdi.
Evet. Şimdi o hastada, dünkü hastada tamam dedi. Şimdi buna yüzde beş demişler. Bence hiç düşünmesin, yaptırsın.
Bence yola devam etsin tabii yani.
Tabii. Doğa devam etsin.
Böyle bir umut varsa yüzde beş.
Tabii. Sıfır denmediği sürece yaptırsın.
Evet. Efendim e, Konya'dan bir hanımefendi hattımızda. Buyurunuz, günaydın. İsminizi bahşeder misiniz bize?
Ee, günaydın. Ee, ben Halise Çelik. Ee, bir hocama soru soracaktım, o yüzden aramıştım.
Buyurun. Şahane, buyurun hocam karşınızda, sorun.
Ee, merhabalar hocam. iki bin on üç yılında eşim mikrotesi olmuştu azospermden dolayı.
Merhaba.
Ee, daha sonra tedavilerimiz devam etti. Tabii bunun yanında hormon ilaçları da kullandığı için e, daha sonra C seviyesinde bir sperm çıktı. Herhangi bir dondurulma yapılmadı. Ee, şimdi şu anda ölü olarak çıktı bir tane.
Hmm.
Ee, yani cansız olarak çıktı. Ee, biz daha hala kararsızız ee, tedavimize devam etmememize. Çünkü bayağı bir hormon yüklenince bu hormonlar e, bazıları zararlıdır deniliyor veya tekrar bir mikrotesi yapılsa ne kadar zaman aralıklarla yapılması gerektiği hakkında bilgi alacaktım size.
Evet, hormon testleri beyefendi. Hoşça kalın Halise Hanımcığım.
Evet, evet.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Şimdi anladığım kadarıyla daha önce bir takım tedaviler görmüş ve ondan sonra bu sperm problemi yaşanmaya başlamış.
Aynen, aynen.
İşte tabii
Dondurulmamış o dönemde alınıp.
işte yirmi sene önceyle sonrası arasında yine değişenlerden bir tanesi bu.
Hmm.
Artık bu tür tedaviler görmesi gereken hastalarda spermler alıp donduruluyor. Ve daha sonra bunlar işte evlendiği zaman kullanılmak üzere bir kenarda bekletiliyor. Şimdi bu hastada bu yapılmamış maalesef ve şimdi de ancak bir tane, o da hareketsiz sperm bulunabiliyor.
Hmm.
Ama bu hastalarda tedavisine bence devam etsin. Belli olmaz. Daha sonraki e, denemelerde birkaç tane daha böyle sperm bulunabilir ve e, bir gebelik şansı doğabilir. Yani ümitlerini kaybetmesin.
Yani değişiyor mu hocam? Sayı, hareketlilik.
Er, erkek çok değişkendir. Yani sıfırla yüz yirmi milyon arasında değişir sperm sayıları.
Hmm.
Bir gün gelir sıfır bulursunuz. üç hafta sonra, bir ay sonra yüz yirmi milyon bulabilirsiniz. Yani o yüzden biz mesela erkeklerde bir sperm testi yaptığımızda eğer kötü çıkmışsa onu mutlaka tekrar ederiz.
Hmm.
İkinci bir sperm testi daha yaparız.
Hmm. Yani böyle bir, bir ayda karar verip vazgeçmesinler.
Tabii tabii kesinlikle.
Peki.
Kesinlikle.
Hocam şimdi hanımlarda evet tüp bebek tedavisinde rol ağırlıklı olarak hanımlara düşüyor anladığım kadarıyla.
Evet. Doğru.
Ee, hanımlarda doğru bir yol haritası almak için vakaya göre hepsi değişken.
Hangi testleri ya da cerrahileri mutlaka yaptırmak lazım tedavi öncesinde?
Şimdi bizim temelde <clears throat> yapmak istediğimiz şudur. Bir kadının gebe kalması için spermle yumurtanın birleşmesi lazım.
Hı. Hı.
Bize gelen hastalarda demek ki böyle bir sorun var ki bu sperm yumurta birbirini bir türlü bulamıyor ki bunlar gebe kalamıyorlar.
Hı. Hı.
Bizim burada e, yapmamız gereken acaba bunların buluşmasını engelleyen nedir?
Hı. Nedir? Hı hı.
Bunu aramak. O yüzden de bir kere kadının, e, kadın dediğiniz için söylüyorum, yoksa biz önce erkekten başlarız, mutlaka sperm analizi yaparız.
Hı hı.
Ama kadında mutlaka tüplerin açık olup olmadığını görmemiz lazım.
Tamam.
Rahim filmi, tüp filmi, işte renkli film, ne diyorlarsa, H S G, ondan sonra bunlar hepsi aynı anlama geliyor.
Hepsini yapıyorsunuz.
Halk arasında böyle terimler kullanıldığı için söylüyorum.
Hı, rahim içi film.
Evet, rahim içi film veya ilaçlı film, işte renkli film vesaire.
Hı hı.
Bunu mutlaka çekeriz. Bunun bize faydaları şudur. Bir kere tüpler açık mı değil mi bunu gösterir.
Tamam.
Rahimde bir şekil anomalisi var mı yok mu bunu gösterir.
Tamam.
Ve rahim içerisinde yer kaplayan bir lezyon var mı yok mu bunu gösterir. Mesela polipler, yapışıklıklar, miyomlar vesaire.
Hı. Miyomlar.
Yine böyle yakınlarda bir hastamız vardı. altı yıllık evli. Muhtemelen gebe kalıp düşük yapan bir hasta bu.
Evet.
Bize tüp bebek için gelmişti. Filmine baktım. T uterus.
Evet.
Bildiğiniz T şekli. Normalde uterus aynı buradaki gibi V şeklindedir.
Evet.
Tamam. Ama onunki T şeklinde. Bu bir şekil anomalisi.
Tamam. Evet.
Bunlara dismorfik uterus diyor.
Doğuştan.
Doğuştan.
Hı.
Bu hasta gebe kalır ama düşük yapar. Nitekim de zaten öyle olduğunu anladık gene sormama, soruşturmamızda. E, bu hastanın mesela ameliyat olması lazım. Ve bu H S G dediğimiz tüp filminde, işte bu rahim filminde ortaya çıktı.
Sonra ne oldu?
Hazırlıklardaki bu rahim filminin önemi budur. Bu hasta ameliyat olacak şimdi.
Hmm. Az önce sohbetimizde de şey söylediniz, o da çok ilginç geldi bana.
Ve evinde gebe kalacak.
Yıllarca çocuk sahibi olamamış, rahim girişinde bir perde var ve ameliyat olduktan sonra tedavi bile olmadan hamile kaldı dedi.
Evet. Evet, perde. Ve bu hasta kırk yaşında bir hasta ve yirmi yaşında evlenmiş.
Oo.
yirmi, yirmi yıldır da tabii gitmediği doktor kalmamış ve buna demişler ki sen çocuğun olmaz.
yirmi yıl olmadı. Hı.
Çünkü hakikaten muayene ettiğiniz zaman böyle toplu iğne başı gibi bir yerden adet gördüğünü görüyorsunuz. Ve kadın her adet döneminde acillik oluyor.
Hmm. Izdırap. Hı.
Tabii ızdıraplar içerisinde efendim. Biri de işte bir de demişler bu adama git bakalım. Ee, geldi, baktık, e, ameliyat edebileceğimizi söyledik.
Ve yirmi yıl sonra anne oldu.
Ameliyat ettik ve yirmi yıl sonra kırk yaşında bu hasta ve evinde gebe kaldı.
kırk bir kere maşallah diyelim izliyorsa bizi. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Süremizin sonuna geldik malum.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Değerli izleyicilerimiz, Sağlık Merkezi'nde bugün üreme sağlığı konuştuk. Yarınsa saç bakımı konuşacağız. Saç dökülmesini Profesör Doktor Meral Şaşoğlu anlatacak. Nanoteknolojiyle saçlarımız acaba çıkar mı? Bunları konuşacağız. Yarın sabah birlikte oluncaya dek hayata sağlıkla gülümsemeyi lütfen ihmal etmeyin. Hoşçakalın.